İlk çalışmamız ufak bir ısınma egzersizi olacak. Birinci parmağımızı 7. perdeye koyuyorum. Diğer parmaklarımızı da 8, 9, 10 şeklinde çalarak sıralayacağız. 1 ve 2. teller arasında yapacağız bu hareketleri. Şu şekilde. Ama amacımız bunları hızlı yapmak değil, yavaş bir biçimde. Dilerseniz bunu bütün tellerde yayabilirsiniz şu şekilde. Şimdi yine birinci parmağım 7. perdede. 2, 8, üçüncü parmağım 9. perdede. Bu sefer dördüncü parmağımı 11. perdeye doğru açıyorum. Üçüncü hareketimiz birinci parmak yine 7. perdede. Bu sefer ikinci parmağı 9, 3, 10, 4, 11 olacak şekilde açıyorum. Son çalışmamızda birinci parmak 7, ikinci parmak 9, üçüncü parmak 10 ve dördüncü parmak 12'ye gelecek şekilde olacak. Bu hareketleri gitar çalmaya başlamadan önce bir süre boyunca yaparsanız sizin için yararlı olacaktır. Şimdi kromatik egzersizlere geçiyoruz.
İlk kromatik egzersizimizle başlayalım. Birinci parmağımı ikinci telin 5. perdesine koyuyorum. Sırayla 5, 6, 7, 8. perdeleri çalıp ardından birinci tele geçiyorum. Orada da yine 5, 6, 7 ve 8. perdeleri çalacağım. Ardından dördüncü parmağımı 9. perdede olacak şekilde kaydırıyorum. Daha sonra bu yaptığım hareketleri geriye doğru olacak şekilde yapıyorum. Sonra ikinci tele çıkıyorum ve aynı hareketi burada da yapıyorum. Böylelikle egzersizimi tamamlamış oluyorum. Bunu arka arkaya yaptığımda birbirine bağlı şekilde duyulacaktır. Şimdi yapalım. İkinci egzersizimiz dördüncü parmağım 8. perdede. Bu sefer geriye doğru yapacağız bu egzersizi. Şu şekilde önce çalıyorum. 5. perdede kaldım. Parmağımı 4'e kaydırıyorum ve ince seslere doğru yapıyorum. Şimdi birinci parmağımı 3. telin 5. perdesine koyuyorum. Çalışmamıza buradan başlayacağız. Kaydırıyorum. 7. perdeye kaydırıyorum. 11. perdeye kaydırıyorum. Bu egzersizi aynı bu şekilde bütün perdelerde çalabilirsiniz. Son egzersizimiz. Bütün telleri çalmış oldum. Yine bu egzersizi bütün perdelerde yapabilirsiniz.
Kapalı pozisyonda dizilerle devam ediyoruz. Daha önce çalıştığımız dizilerden farklı olarak bu dizileri kapalı pozisyonda çalacağız. Yani açık telleri, boş telleri kullanmadan çalacağız. Sol majör diziyle başlıyoruz. Sol majör diziyi çaldık. Burada önemli bir şey anlatmam lazım. Sol sesi burası. Buradan başlayıp dizimizi çaldık. Bu kalıbı ezberlemeniz lazım. Diyelim ki ezberlediniz. Eğer dizimi solden başlayacak şekilde değil, la'dan başlayacak şekilde çalarsam aynı kalıpla la majör dizi çalmış olurum. Buradan çalarsam 7. perdeden si majör dizi çalmış olurum. 8. perdeden çalarsam do majör dizi çalmış olurum. Yani kalıbı ezberledikten sonra hangi sese kaydırırsam ve hangi sesle başlarsam o sesin o dizisini çalmış oluruz. Bu önemli bir hatırlatma. Bunu diğer dizilerde de yapabiliriz. Biraz sonra do majör dizi çalacağız şu şekilde. Eğer bunu do'dan değil buradan başlarsam mi majör dizi çalmış olurum. O yüzden kapalı pozisyonda diziler çok önemli. Mutlaka özenle çalışın bu dizileri.
Öğreneceğimiz en son teknik, hatta kitapta da çalışacağımız en son şey bu olacak. Harmonik tekniği. Harmonik, perdeye basmadan parmağımı sadece perde demirinin üstüne koyarak, yine bastırmadan, sadece dokundurarak ses elde etme tekniği. 12. perde demirinin tam üstüne geliyorum 3. parmağımla. Parmağımın yumuşak kısmını oraya dokunduruyorum ve en alt teli çalıyorum. Şu anda tam demirin üstündeyim. Parmağımı çeksem bile ses uzuyor.
7. perdeden de bu şekilde çıkıyor. Yine aynı şekilde bu sefer 3. teli çalıyorum. Parmağımı yine bastırmıyorum. Bunu herhangi bir parmakla yapabilirsiniz. Ve 5. perde. Şu anda en üst teldeyim. Bunu birinci parmağımla yapıyorum. Daha rahat görünsün. Üçüncü parmağımda yapıyorum. Şimdi ufak bir arpej çalışması yapalım. 6. teli boş olarak çalıyorum. Ardından en alttaki 3 teli 12. perde demirinin üstüne gelerek çalacağım sırayla. En son olarak yine bir arpej çalışması yapalım. Bu sefer en üstteki telde harmonik tekniğiyle çalalım. Ve alttaki 3 teli.